Evet, ben valizleri bagaja yükledim. Diğer kalanları da valla artık ayağınızın yanına mı alırsınız? Yoksa kucağınızda mı tutarsınız? Onu ben bilmem. Daha fazla sığmıyor bagaja. Hadi gelin, geç kalacağız. Gelin çocuklar. Vallahi ben kucağımda falan taşımam. Zaten benim kucağımda yeterince yük var. Uf, uf. Niye bu çantayı bana yüklediniz ki? Sığmadı çünkü kızım. Uf, hepsi sığdı, bu mu sığmadı ya? Uf. Bir bakayım, belki biraz da olsa yer kalmıştır. Ha bu arada Yeşim nerede? Ih, buradayım. Oh. Senin çantan da mı sığmadı? Evet. Hmm. Tamam, ben onlara bagajda bir yer bulurum. Siz arabaya geçin. Hmm. Geçeyim şuraya. En öne oturmayacağım ya da ya. En arkası en rahat. En arkaya oturacağım. Yeşim yanıma gel. Ben de şuraya oturayım yanına. Yastığım nerede? Bekle, annem gel getirecek. Ah. Kızım gözlüğünü unutmuşsun. Al bakalım, tak güzelce. Unutma takmayı ben de. Şöyle en öne oturacağım ya. Anne, yastığım nerede? Üf, kızım unuttum. Boş ver, zaten takmıyorsun, kullanmıyorsun. Uf anne ya. Gözlüğümü takayım en iyisi. Üf, gözlük falan istemiyorum. Bir an önce tatile varmak istiyorum. Oy. Ben de geldim çocuklar. Şöyle oturayım. Evet, o zaman Bismillah diyelim ve yolculuğumuz başlasın. Oy. İstersen ben arkaya geçeyim hayatım. Aynen aynen, iyi olur. Geçtim. Selam tatlım. Selam canım. Ben de şöyle arabayı süreceğim zaten. Geldik mi? Saçmalama Çilek. Daha ne ara gelelim? Bir dakika bile olmadı. Evet çocuklar, markete geldik. Yolculuk için abur cuburlar falan alacağız. Ay çok iyi düşünmüşsün. Evet hayatım. Ben giderim bir şeyler almaya. Zaten herkesin neyi sevdiğini biliyorum. Siz bekleyin. Umarım sevdiğim çikolatadan da alırsın. Şuradan bir tane sepet alayım.
Aa, çilek. Ay ne çileği be, elma. Elma çok lezzetlidir. Hem de çok sağlıklıdır. Bir tane alayım, çocuklar yer belki. Şekerler. Hem de çilek ve Yeşim'in en sevdiği. Bir tane Yeşim'i alayım. Bir dakika. Şimdi Yeşim'i alıp çile almazsam olmaz. Bir tane de çile alayım. Tamam. Evet. Bu kadar şey yeter. Şimdi kasadan ödeyip bir an önce arabaya gideyim. Oh be, ne kadar uzun sürdü. Oh. Ben geldim. Oo, geldin sonunda. Bagaja mı koyalım, yanımıza mı alalım? Ay. Bence yanımıza alalım. Zaten yolda yemeyeceğiz mi? Bagajda ne işe yarayacak ki? Haklısın ya tatlım. Şuraya e, bence poşet hiç ağırlık yapmasın. Direkt içindekileri herkese vereyim, öyle dursun. Tamam tamam. Sen kesin yolda uyursun. Ben mi? Asla. Göreceğiz bakalım. İki saat sonra. Evet, son dört saat yolculuğumuz kaldı. Hı? Bana uyursun diyene bak, mışıl mışıl uyuyor. Hı. Ay, yemek molasına durduğumuz çok iyi oldu. Bir dakika. Yeşim ve Çilek nerede? Ah, arabada kaldılar. Ben çağırırım. Ya da dur, bu sefer de ben çağırayım. Aa, ikisi de uyumuş. Çilek, Yeşim hadi uyanın, yemek molasına durduk. Ay. Hmm, ben de geliyorum. Yemekten sonra. Ay durun durun, resim çekmem lazım. Sağa çek, sağa çek. Çektim sağa. Resim çektiğin şeye de bakın. Bir Antalya yazılı tabela. Altı saat sonra. Ay oynaşmayın çocuklar. Geldik geldik. Otel gözüktü, otel gözüktü ya. Çok mutluyum, sonunda geldik. Şöyle park edeyim. Hadi bakalım herkes insin. Oh. Vallahi yürümeyi özlemişim araba sürmekten. Evet, yolculuk bitti. Hadi rezervasyonunu kontrol ettirmeye gidelim. Otelin girişi şu tarafta ama. Ay çok heyecanlıyım. Gelin çocuklar. Siz gidin, biz geliyoruz. Evet. Evet, ben L P S Pırıltı T V kanalından Yeşim. Ben de Çilek. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda, yani tatil vlog videosunda görüşmek üzere. O videoyu da kanalımızda bulabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.